Merhaba arkadaşlar. Bu programda mağazalarda kullanılan donatı türlerini ve bunların kullanımını, ışıklandırma ile ilgili işaretlerin kullanımı ve satın alma noktası görsel sunum araçları ve teknikleri konularını inceleyeceğiz. Öncelikle donatı kavramını tanımlayalım. Bu kavram, ürünleri teşhir ve muhafaza etmek için tasarlanmış fiziksel yapıları tanımlar. Yine mağaza içindeki trafiği yönlendirmeye, mağaza satış alanında ürünleri stoklamaya ve satış alanının farklı ürün bölgelerine ayırmaya yardımcı olmak için kullanılır. Genel olarak donatılar mağaza için özel olarak üretilebilirler ve ihtiyaca göre uyarlanabilirler. Şimdi gelin mağazalarda çok sık kullanılan donatı türlerini inceleyelim. Söz konusu donatı türlerini raflar, raf üniteleri, gondollar, askılar, camekanlar, soğutucular, indirim sepetleri, masalar, tezgahlar, ödeme veya kasa üniteleri, standlar, küpler ve mankenler olarak sıralayabiliriz. Gelin sırasıyla bu donatı türlerini inceleyelim. Raflar mağazada duvarlarda ve kolonlara yerleştirilerek kullanılır. Böylece mağazada kullanılmayan yerlere işlerlik kazandırılır ve ürünlerin teşhir olanakları arttırılır. Raf üniteleri metal aparatlar takılarak duvarlara veya kullanılan donatıya raf veya askı iliştirilmesine olanak sağlayan teşhir üniteleridir. Raf üniteleri çok işlevseldir fakat dayanıksız olup belirli bir kişiliği yansıtmazlar. Gondollar taşınabilir ve çok büyük olmayan raf üniteleri olup çoğunun altında tekerlekler bulunur. Perakendeciler tarafından birçok farklı askı ünitesi kullanılır. Bunlardan en sık kullanılanları T şeklinde askılar, dört yönlü askılar, yuvarlak askılar ve düz askılardır. Camekanlar genelde pahalı ve küçük ebatlı ürünlerin sergilenmesinde kullanılan donatı türüdür. Soğutucular donmuş veya soğukta muhafaza edilmesi gereken her türlü gıdanın saklandığı açık raflar veya dolaplardır. İndirim sepetleri içinde birçok ürün barındıran geniş teşhir üniteleridir. Masalar genellikle giyim, ev eşyası, mutfak eşyası ve ev tekstili satılan mağazalarda sık kullanılır. Tezgahlar daha çok tam hizmet sunulan mağazalarda bulunur. Standlar genelde süpermarketlerde özel bir tanıtım yapıldığında kullanılır. Birçok donatıdan daha ucuz ve kullanışlı olan küpler mağazanın her yerinde kullanılabilirler. Son olarak giyim mağazalarında giysi sergilemek amacıyla mankenlerden faydalanılır. Şimdi de perakendecinin türlerine göre donatıların kullanımına göz atalım.
Bu noktada 3 tür perakendeci türü karşımıza çıkar. Bunlar tam hizmet sunan işletmeler, self-servis işletmeler ve indirim mağazaları veya satış depolarıdır. Tam hizmet sunan mağazalarda görsel sunum genellikle profesyonel kişilerce hazırlanır. Ancak tezgah üstü ve küçük sergiler satış elemanları tarafından da düzenlenebilir. Self-servis mağazalarında donatılar ızgara düzeninde yerleştirilir. Bu sayede müşterilere çok sayıda ürün sunulur ve müşterilerin mağazanın tümünü dolaşmaları teşvik edilir. İndirim mağazalarında ve satış depolarında yüksek miktarda ürünlerin kutularda sergilenmesine izin veren temiz ve sağlam donatılar kullanılır. Bu programda ele alacağımız kavramlardan biri de ışıklandırmadır. Işıklandırma doğru kullanıldığında ürünlerin şık ve cazip görünmesine, mağazada belirli bir atmosferin yaratılmasına, tüketicilerin ve çalışanların morallerini yükseltmeye, ilgi ve dikkatin belirli bölümler veya ürünler üzerine çekilmesine yardımcı olur. Işıklandırma ürünleri ortaya çıkaracak, mağazayı uyandıracak ve renklerde canlılık yaratacak şekilde planlanmalıdır. Yoğun ve beyaz aydınlatma yerine mağazalarda daha yumuşak ve sarı ışığın kullanılması, ortamın daha rahat ve huzurlu olarak algılanmasına sebep olur. Mağazalarda gün ışığı ve elektrikle sağlanan aydınlatma olmak üzere iki farklı ışıklandırma kaynağından yararlanılır. Şimdi de ışıklandırma türleri üzerinde duralım. Mağazalarda kullanılan ışıklandırma türlerini spot ışıklandırma, renkli filtreler, renkli ampuller veya spotlar, floresan ışıklandırma, halojen ışıklandırma, elektrik ampulleri ve neon ışıklar şeklinde sınıflandırabiliriz. Diğer yandan ışıklandırma sisteminin planlanmasına da değinmek gerekli. Işıklandırma sistemi planlanırken göz önünde bulundurulması gereken temel faktörler, mağazada kullanılan donatı türleri, mağazada kullanılan lamba türü ve miktarı, mağazanın uzunluğu ve eni, mağazanın tavan yüksekliği, duvarların ve tavanın rengi, mağazada satılan ürünlerin türü, ışıklandırma sisteminin harcadığı enerji miktarı ve maliyetidir. Peki mağazada işaretler ne işe yarar? Söz konusu işaretler talimat vermeye, belirli bölgelerin nerede olduğunu tanımlamaya, bilgi vermeye, imaj yaratmaya ve özel olayları duyurmaya yarar. Mağaza içinde kullanılan işaretlerde dikkate alınması gereken unsurları, mağaza imajı ile uyum içinde olması, müşteriye bilgi vermesi, dekor olarak kullanılması, yeni ve güncel olması, yazılı kısmının sınırlı olması, uygun bir punto ve yazı stilinin kullanılması olarak sıralayabiliriz. Son olarak satın alma noktası görsel sunum araçları ve teknikleri üzerinde duralım. Satın alma noktası görsel sunum araçları mağaza içi iletişimine yardımcı olur ve ürünlerin tanıtımını sağlar.
Satın alma noktası görsel sunum araçları ve teknikleri çok çeşitli olup bunlardan en sık kullanılanları kartonlar, standlar, raflardan sarkıtılan etiketler, indirim sepetleri, dergi ve gazetelikler, hareketli ışıklandırmalar, menüler, raflarda konuşan araçlar, şişme balon tarzı malzemeler, aynalar ve saatler, posterler, video üniteleri, hareketli üniteler, fotoğraflar ve yapışkan bantlardır. Tüketiciler günümüzde her türlü tutundurma amacından hemen sıkıldıkları için işletmeler ilgi çekmek ve farkındalık yaratmak için mağaza içinde yeni görsel sunum araçları arayışlarına girmişlerdir. Bunlardan bazılarını elektronik raf etiketi, zemin işaretleri, tuvaletlerde kullanılan panolar, sesli panolar, televizyonlar, alışveriş arabaları üzerinde tanıtım, masa üstü veya tepsi içinde tanıtımlar şeklinde sıralayabiliriz. Değerli arkadaşlar, bu programda mağazalarda kullanılan donatı türleri ve bunların kullanımı, mağazalarda ışıklandırma ve işaretlerin kullanımı ile satın alma noktası görsel sunum araçları ve teknikleri konuları üzerinde durduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.